Öncelikle seçimler milletimize hayırlı olsun. Uzun ve yorucu bir maratondu bizim için. Oldukça zor bir seçim oldu. Çünkü çok kısıtlı imkanlarla biz bu seçime girdik. Ata İttifakı olarak ve Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak yok sayıldık. Anketlerde yok sayıldık, televizyonlarda yok sayıldık. Türlü türlü saldırılara maruz kaldık. Taşlı sopalı saldırılara maruz kaldık. Sosyal medyadan, gazete köşelerinden, televizyon yorumlarından linçlere maruz kaldık. Ancak biz hep plana sadık kaldık. Biz ilk günden beri şunu ifade ediyorduk. Bu seçimlerde HDP ve Hüdapar gibi terörle arasına mesafe koymayan siyasi partiler kilit olma hesabı yapıyor. Türk milliyetçileri ve Atatürkçüler olarak biz bu hesabı bozacağız dedik. Biz de bu şartlarda, bu imkanlarla bizim ikinci tura kalmamızın çok kolay olmadığının farkındaydık. Ancak <coughs> başka bir şeyi biz başarabilirdik. Seçimlerin zaten ikinci tura kalacağı en başından beri bizim öngördüğümüz bir şeydi. Biz Türk milliyetçilerini ve Atatürkçüleri yeniden Türkiye'deki seçimlerin merkezine, göbeğine oturtmak için yola çıkmıştık. Bizim bütün hedefimiz Türk devletinin ve Türk milletinin âli menfaatlerinin Türk milliyetçileri tarafından korunması ve Türk milliyetçileri tarafından sağlanmasıydı. Görüyoruz ki <coughs> seçimler ikinci tura kalmış gözüküyor. Evet, biraz önce YSK Başkanlığı'nın açıklamasını duyduk. Seçimlerin daha %50'sinin, sandıkların %50'sinin sisteme <coughs> girdiğini söylüyor. Aynı şekilde diğerlerine baktığımızda, Anadolu Ajansı'na, Anka'ya baktığımızda ise çok farklı sonuçlar görüyoruz. Ama en başından beri gözüken o ki seçimler ikinci tura kalacak ve Türk milliyetçileri, Atatürkçüler ikinci turun belirleyeni olacaklar. Değerli arkadaşlar, önümüzde zorlu bir 15 gün daha olacak ve bu 15 günlük süre boyunca eğer seçimler bu sonuçlarla tamamlanırsa ve ikinci tura kalırsa bu süreçte milletimize, memleketimize hayırlı bir sonuç olması için biz elimizden geleni yapacağız. Şu an şunu veya bunu destekleyeceğiz asla demiyoruz, demeyeceğiz. Biz tamamıyla Ata İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerle <coughs> milletimizin bize oy veren temsilcileriyle, imza veren temsilcileriyle istişareler yapacağız ve bu istişarelerin sonucunda bir karar vereceğiz. Maalesef ki bizim ilk baştan beri ortaya koyduğumuz tavır şuydu ve bu son günlerde sanki biz bir pazarlık içerisine girecekmişiz gibi lanse edildi. Oysa bizim söylediğimiz çok açıktı. Biz anayasanın ilk 4 maddesinin değişmezliği, madde 66 Türklüğün anayasadan çıkarılma girişimlerinin karşısında bir set kurulması, 13 milyon sığınmacının gönderilmesi, Türkiye'deki son ekonomik krizin temel sebeplerinden olan faiz sebep enflasyon sonuç saçmalığından kurtululması gibi bizim öne koyacağımız şartlar vardır. Bu şartlar olmadan zaten ikinci aşamaya geçilmez. O sebeple de terörle mücadele, tabi unutmayalım, FETÖ terör örgütü başta olmak üzere, PKK terör örgütü başta olmak üzere ve Hizbullah terör örgütü başta olmak üzere terör örgütleriyle müzakere de elbette ki bizim olmazsa olmazlarımızdır. Bundan sonra ancak diğer meseleler konuşulacaktır. <coughs> Oysa son 3 gündür Muharrem İnce'ye yapılan linç girişiminin benzeri bize yapılmaya çalışıldı. Bizi sanki böyle koltuk derdinde olan bir yapıymış gibi göstermek istediler. Ancak gördüler ki şimdi bunu yapanlar, gördüler ki Sinan Oğan ve Ata İttifakı'nın aslında bu seçimlerde rolü onların hayal ettiğinden de çok daha önemliymiş. O sebeple de biz tüm milletimize, memleketimize bu seçimlerin hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Bizim tutunacağımız tavır kesinlikle milletimizden yana olacaktır. Bizim takınacağımız tavır kesinlikle istişareden yana olacaktır. Ve sonuç ne olursa olsun inanıyorum ki milletimizin, memleketimizin faydasına olacaktır. İlerleyen saatlerde elbette ki <coughs> durum netleşince yine değerlendirmelerde bulunacağız. Teşekkür ederim.
Sayın Oğan, çok özür dilerim. Devam edin.
Arkadaşlar basın toplantısındayız. Basın toplantısındayız.
Biraz önce kendi açıklamanızda ifade ettiniz. Hüdapar'a ilişkinde eleştirilerde bulundunuz. Ancak Hüdapar şu anda iki ittifaktan birinin açık olarak ortağı ve AK Parti listelerinden seçime giriyor.
Evet, ilk defa.
Taraf seçmeyeceğiz dediniz ama Hüdapar'ı da eleştirdiniz. Biz nasıl okumalıyız bu süreci?
Evet.
Şöyle okumalısınız, biz terör örgütlerinin ve onun siyasi uzantılarının meclise taşınmasına karşıyız. Şöyle okumalısınız, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclisimiz, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu mecliste herhangi bir terör örgütünün uzantısı bulunmamalıdır şeklinde okumalısınız. Eğer bizim desteğimize ihtiyaç duyan birisi olursa ikinci turda, önce terörle arasına mesafe koymak zorunda. Terör örgütlerinin siyasi uzantılarıyla arasına mesafe koymak zorunda. Bizim zaten siyasete ilk girdiğimiz günden bu yana söylediğimiz şeylerde hiç değişiklik olmadı. Biz ilk gün ne diyorsak şimdi de aynısını diyoruz. Bizi dikkatli takip edenler görecektir ki bizim Türk siyasetinde hiç söylemlerimizde bir değişiklik olmadı. Ne sığınmacılarla ilgili, ne onların geri gönderilmesiyle ilgili, ne terör örgütlerinin her türlüsüne, FETÖ terör örgütüne de, Hizbullah terör örgütüne de, PKK terör örgütüne de, onların siyasi uzantılarına da bizim mesafemizde hiçbir değişiklik olmadı. Bundan sonra da olmayacak.
Yani size AK Parti tarafı ya da Cumhur İttifakı nasıl bir teklifle gelirse
Dediğim çok net. Dediğimiz çok net. Şöyle, söylediğimiz çok net. Terör örgütüyle arasına mesafe koymayan zaten gelmesin.
çok teşekkür.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.